Yar. Güneşi ararken peşini bırakmaz ay, ay. Arkadaşlar herkese selam. Bugün yine bir ders videosuyla birlikteyiz. Ee, Can Ozan'dan Sar Bu Şehri şarkısının kolaylaştırılmış versiyonunu göstereceğim. Bu şarkının orijinal versiyonunu gösteren bazı YouTube kanalları zaten var. Ama ben gitara yeni başlayan arkadaşlar için göstereceğim. İşte evdesiniz, çalmak istiyorsunuz. Fakat orijinalini yapamıyorsunuz. Ben işte size bunu göstereceğim. Umarım beğenirsiniz. Hemen geçelim ders videosuna. Arkadaşlar şarkı toplamda beş akordan oluşuyor. Şarkının içinde F akoru var. Fa majör, yani normalde Fa majör akoru bareli basılıyor biliyorsunuz bu şekilde. Ama ben bunu diğer ders videolarımda gösterdiğim gibi baresiz bir şekilde göstereceğim yine şu şekilde. Şöyle. İlk akorumuz buradan gelelim F akoru, yani Fa majör akoru. İkinci akorumuz G akoru şu şekilde. Üçüncü akorumuz A M akoru. Şöyle. Ben zaten bu akorları diğer ders videolarımda gösterdim. Buradan göremezseniz o videolara dönebilirsiniz. Dördüncü akorumuz C akoru. Şöyle net bir şekilde gözüküyor sanırım. Son akorumuz ise D akoru. Şöyle net bir şekilde göstereyim. Akorlarımız bu kadar arkadaşlar. Şimdi ritme geçelim. İsterseniz örnek olsun diye şarkıya ufak bir başından gireyim. Anlamam nedenini, üzmüşler bebeğimi ya. Ah. Şeklinde çalıyoruz arkadaşlar. Şarkıda ufak bir arpej göstereceğim. Hemen ona geçelim. Yine göstereceğim arpeji buradan göremezseniz Aytenli Kadın ders videoma dönerseniz orada zaten bu e, arpeji detaylı olarak mevcut. Ben göstereceğim yine de. Şimdi arpejlerde zaten gördüyseniz Pima, İma işte o şekillerde yazılıyor. Ben zaten hangi arpej çaldığımı ekrana yazacağım o şekilde. Yine de yavaşlatılmış bir şekilde şimdi göstereyim size. Arkadaşlar söylersek Pima, P, I, M, A, I, M, A.
P, I, M, A, I, M, A. Şimdi arkadaşlar size örnek olsun diye arpejli bir şekilde de ufaktan şarkıya bir giriş yapacağım. Siz zaten bunu izleyerek kafanızda bir canlanır. Anlamam nedenini üzmüşler bebeğimi ya. Ah. Bu şekilde oluyor arpejli şekilde de. Yani bu şekilde de çalabilirsiniz ritim kullanmak istemiyorsanız. Şimdi arkadaşlar şarkının nakaratını ufak bir çalacağım ben. Siz de zaten izleyerek görebilirsiniz. Ritmi de zaten buradan çalacağım. Akorlar da zaten burada. Bunu izleyerek ufak bir kafanızda canlanır zaten şarkı. Sar bu şehrin başından yak, iyice yak. Kim der ki bu rüyadan uyan, ona uzat. Arkadaşlar benim bu şarkıyla gösterebileceklerim bu kadar. Dediğim gibi orijinalini çalmak isterseniz bu şarkının orijinalini gösteren bir sürü kanal var. Oraları izleyebilirsiniz. Ben gitar yeni başlayan arkadaşlar için gösterdim. Buna benzer videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar.